Herkese merhaba. Bugün sizinle beraber evde noodle yapacağız. Şimdi şöyle, bir gün ben yemek sipariş etmek için Getir Yemek ya da Yemek Sepeti ikisinden birine girdim. Canım noodle çekiyordu. Noodle söyleyeyim dedim. Ve Çorlu'da kıçı kırık bir restoranda bir noodle'ın 150 liraya satıldığını gördüm. Ve dedim ki Başak, senin evde noodle yapma zamanın gelmiş. Tabii ki 150 lira ekstra yüksek bir fiyat. Ama şu an baktığımızda en ucuzları 70 lira falan. Hatta bakayım şimdi. Çorlu'dayım ama. Zaten çok noodle satan yer yok burada. Evet. Bir yerde etli noodle 74 lira, tavuklu noodle 66 lira. Başka bir yerde tavuklu 62, etli 72 lira. Şu an o 150 lira olan yer çıkmıyor. Bir dakika. Bir yerde etli noodle 150 lira, tavuklu noodle 119 lira, sebzeli noodle 109 lira. Ne? Dedim ben bunu evde daha ucuza yaparım. O yüzden bugün onu deneyeceğiz. Her şeyin fiyatını falan da hesaplayacağım. Bir porsiyon evde yaptığımızda ne kadara geliyor diye. Çünkü aslında zor bir yemek değil. Bir tür makarna yani. Hani bunun 150 lira edecek bir şeyi olmaması lazım. Neyse, bugün ben bir tavuklu noodle yapacağım. Ama herkesin evinde yapabileceği şekilde yapmak istiyorum. O yüzden bazı malzemeleri bizim evlerimizde olan şeylerle falan değiştirebileceğim bir tarif buldum. Tabii ki de orijinal Çin noodle'ında onların kullandığı farklı soslar var, susam yağı var vesaire vesaire. Biz Türkleştirilmiş şekilde yapacağız. Ama canımız noodle çektiğinde gayet bu ihtiyacımızı giderecek bir noodle olacak diye ümit ediyorum. Gerekli malzemeler: 1,5 yemek kaşığı sebze yağı, 2 diş sarımsak, yarım soğan, 300 gram tavuk, 2 tane orta boy havuç, 1 tane kapya biber, 6 tane taze soğan, noodle, 65 mililitre de su ve sosu içinde 4 tatlı kaşığı mısır nişastası, 2 yemek kaşığı koyu soya sosu, 2 yemek kaşığı da normal soya sosu. Ben bunların ikisini de normal bildiğimiz soya sosuyla yapacağım. 1 tatlı kaşığı mirin diyor. Bu da Asyalıların pişirirken kullandıkları hafif alkollü bir sos mu diyeyim, ne diyeyim bilmiyorum. Evde var aslında benim saçma sapan tariflerden kalma ama dediğim gibi herkesin yapabileceği şekilde yapmak istediğim için onun yerine tarifte tavuk suyu opsiyonu vermiş. Onu kullanacağım. Susam yağı demiş ama gene opsiyonel, kullanmıyoruz. Herkesin evinde susam yağı olmadığı için. Ve biber. Üstüne de süslemek için taze soğan. Noodle olarak da ben fileden şunu aldım. Çevrenizde file varsa satılıyor orada. Fiyatı 27,80. Bundan birkaç ay önce 12 liraydı. Çok iyi hatırlıyorum. Bakalım. <laughs> Başladım daha ucuza noodle yapacağız diye ama hiç belli olmaz. Daha pahalıya da denk gelebilir. Market fiyatları malumumuz. Şimdi bunun sosunu hazırlamakla başlıyoruz. Malzemeleri az önce saydım ama tekrar bir üstünden geçeceğim. Çünkü işte o mirin yerine tavuk suyu koyunca bazı değişiklikler falan oldu.
Gelin. Güncel ihtiyacımız olanlar şöyle: 3,5 yemek kaşığı soya sosu, 4 tatlı kaşığı mısır nişastası, 1 tatlı kaşığı şeker, çeyrek tatlı kaşığı karabiber. Aslında beyaz biber diyor da biz karabiber kullanıyoruz. Ve 65 mililitre artı 1 yemek kaşığı tavuk suyu. Şimdi önce buraya 3,5 yemek kaşığı soya sosumu alıyorum. Sonra buna 4 tatlı kaşığı mısır nişastası ekliyorum. Ve karıştırıyorum. Sonra 1 tatlı kaşığı şeker, çeyrek tatlı kaşığı da karabiber. 80 mililitre falan da tavuk suyu koyacağım. O da böyle neredeyse bir çay bardağı kadar su. Bir de işte tavuk bulyonun çeyreğini falan koyacağım. Sosumuz böyle. Ve burada 300 gram tavuk var. Bunun içine 2 yemek kaşığı bu sostan koyacağım marine etmek için. Ve şimdi sebzelerimi hazırlamaya geçiyorum. Şimdi yarım soğan. Tarifte nasıl keseceğimi söylememiş. Ben böyle halka halka keseceğim. 2 diş de sarımsak. Bunları da böyle rendelemiyorum ama küçük küçük doğruyorum. Kapya biber. Bunu da böyle ince ince doğrayacağım. 2 tane orta boy havuç diyor ama benim havuçlarım maşallah var. O yüzden bir tanesi yeter diye düşünüyorum. Bunları da kibrit gibi kesmeye çalışıyorum ama ne kadar olursa artık. Havuçlara göre kapya az geldi gözüme. Bir yarım kapya biber daha keseceğim. Son olarak da şöyle taze soğanlarım var. Bir demetin 3'te 1'i falandır. Onları da böyle uzun uzun kesiyorum. Şimdi gördüğünüz gibi malzemelerim burada hazır. Sadece pişirmesi kaldı. Noodle'larımı da pişiriyorum bu arada. Normal haşlayacağım. Bu paketin içinde böyle porsiyonluk porsiyonluk var. Genelde biz bunlardan 3 tane koyuyoruz. 2 kişiye yetiyor 3 tanesi. 3 dakika falan haşlanacaklar. 3-5 dakika diyor. Hey Siri, set timer for 5 minutes. Sonra burada da wok tavam var. Yağımı alıyorum. Göz kararı. 1,5 yemek kaşığı olmadı budur, biraz daha. Okey. Sonra ısınan yağın içine soğanımı alıyorum.
Tavanın sesi fazla yüksek çıktığı için kendime dublaj yapmaya geldim. Soğanla beraber sarımsağımı da tavaya aldım. Bir 30 saniye böyle döndürüyorum. Sonra buna tavuğumu ekliyorum. Dışı mühürlenene kadar karıştıracağım sadece. O sırada bunun pişme süresi doldu. Süzüyorum noodle'larımı. Sonra buraya havuçlarımı ve biberlerimi alıyorum.
2 dakikada böyle pişecek. Sonra buna noodle'larımı ekledim ve bu sosu ekliyorum. Ve son olarak da şu taze soğanlarımı koyuyorum.
Ve hazır. Şimdi önce bir tadına bakalım. Şöyle de göstereyim. Bol sebzeli oldu birazcık. <laughs> Biraz sebzesini abartmış olabilirim. Dediğim gibi önce bir tadına bakayım. Ondan sonra buraya geri gelip bir fiyat karşılaştırması, hesaplaması yapacağız sizinle. Önce ben bir bakıyorum. Geçen sefer Pawel'e denetmeyi unutmuşum. Herkes Pawel ne düşündü diye sormuş. I'm telling them last time I forgot to make you try and everyone asking about your opinion. Bu sefer unutmuyorum. Geldim buraya. Gayet de güzel olmuş. Bir de bazı yerlerde bunun içine fındık fıstık falan da koyuyorlar. O da güzel oluyor. Hatta ben koyacaktım. Videoyu çekerken başta aklımdaydı ama unuttum sonra. Şimdi de üşeniyorum. Ama varsa içine böyle birazcık fıstık falan da kavurup ekleyebilirsiniz. Öyle de çok güzel oluyor. Kıtır kıtır. Ama eleştirilerimi de yapayım. Havuç falan biraz fazla pişmiş. Normalde biliyorsunuz noodle'ın içinde daha diri diri kalır. Ben fazla diri kalacak diye korktuğumdan biraz uzun tuttum galiba onun pişme süresini. Fazla yumuşamış. Yani noodle'ın içinde bu kadar yumuşak olması gerekmiyor. Olmaması gerekiyor. Bir de nişastasını mı fazla koydum acaba? Çünkü tamam birazcık hani sosu daha yoğun, yapış yapışımsı olması gerekiyor ama bu birazcık fazla olmuş olabilir. Ama lezzeti gayet güzel. Kendime puan verecek olursam 10 üzerinden 8. 150 lira vermeye bence hiç gerek yok. Şimdi gerçi gidip hesaplayacağım. Acaba ben ne kadar verdim buna? Bir şey daha. Birazcık daha sarımsak koyabilirmişim. İki diş kesmemiş yani. O eksik. Waiting for working depressed Pawel's opinion.
I ate it before.
No, this is my recipe, my version. Because usually he makes these noodles at home, but like a different version.
What did you put?
In the sauce, cornstarch, soy sauce, sugar, chicken broth, pepper. I think that's all. I can see that he doesn't like it. <laughs> What? What's your problem?
It's good.
But
I would add more soy sauce, and probably I didn't. I wouldn't add the broth.
broth is instead of mirin. I know we have mirin, but I wanted to do it like Turkish home friendly. Not everyone has mirin. So in the recipe it said instead of mirin, you can put chicken broth. I'm missing some more garlic. I added 2 pieces, but I think more garlic would be better.
It misses some of the Asian taste, exactly.
Asian tastes.
It misses something. I'm not sure what, but it does.
Maybe this fish sauce or something. But the purpose of this video was to just recreate a noodle and not pay 150 lira in the restaurant. And it's enough. It will feed your craving. No? Yes. He's a bit bourgeois.
I am.
But I'll be honest with you. So, ordering soy sauce, mirin,
My God. We're not ordering mirin. Like as my viewers and me, we're not gonna put mirin in noodles.
because you're not bourgeois.
Yeah, he's a bourgeois. But what were you gonna say?
That if you order fish sauce, soy sauce, and some other Asian style ingredients, you can use them forever. They're not going just like this. Or maybe soy sauce, because soy sauce you use a lot and very often. But the rest of these...
Soy sauce is 16 lira in A101.
Exactly.
But it's not like a probably a quality soy sauce, but
There are two things are going the fastest. Soy sauce and white rice vinegar. That's all.
well, I don't know. That's also an option. But this was for like people that don't want to spend those monies on those ingredients that they will rarely use.
It's okay.
Point.
I need to be harsh. So I think it's worse than mine.
Which one?
One that I've done to guys, but before, because one that I've done to guys was a little bit too spicy. But one that I've done for the first time was better than this. And it wasn't also perfect for me, because to mine I would give 7, and to this I need to give less, so it's like 6, 6.5.
Fine.
I'm sorry. It's good. I'm enjoying the food that you gave me, because it's free food that you've done for me. I don't need to do anything. I can give it even 10 now.
Well, you gave it 6 and you broke my heart. Neyse, Pawel'in sıfırcılığını biliyorsunuz zaten. Üstüne bir de bunun burjuvalığı eklenince yok fish sos yokmuş, yok mirin yokmuş.
Kurwa, it's not bourgeois.
6 puanı alıyoruz böyle. Ama gayet güzel yapabilirsiniz. Gayet şeyinizi keser yani. Noodle aşermenizi keser gayet. Şimdi geldik porsiyon başı maliyet hesaplamaya. Hemen bakıyoruz. Sosu için 3,5 yemek kaşığı soya sosu kullandık. Soya sosunun fiyatı şişesi 16,80. Yani 250 mililitresi 16,80. 3,5 yemek kaşığı kaç mililitre? 52 mililitre civarı soya sosu kullanmışız. Ben burada bayağı içler dışlar <laughs> çarpımı falan yapacağım bu arada. 250 mililitre 16,80 ise 52 mililitre kaç liradır? 5'te 1 olsa 5'e böleyim işte. 3,36 kuruş. 3,40 diyelim, tamam. Mısır nişastası. Bak paketi 4,25 A101'de. 4 tatlı kaşığı kullandık. 200 gramı 4,25 ise 4 tatlı kaşığı 30 gram. Bu da 65 kuruş falan. Şeker 1 tatlı kaşığı. Bunu katmıyorum. Herkesin evinde şeker vardır zaten. Biber de vardır. Şeyleri katmayacağım. İşte tuz, şeker, yağ, baharat, onları katmayacağım. Tavuk suyu, su ve bulyonun çeyreğini kullandık. Tavuk bulyon 9,25'miş. Bir pakette 12 küp var. O yüzden 9,75. Bir küp 80 kuruş. Bunun da çeyreği 20 kuruş falan. Okey. Yani sonuç olarak sosu için 4 lira 25 kuruş. Şimdi geldik diğer malzemelerine. Tavuk. 300 gram tavuk. Nereden aldım? Fileden. Ne kadarmış tavuk?
500 gramı 23,50 ise bölü 5, 100 gramı 4,7 çarpı 3 14,1. Soğanın kilosu 1,85. Yarım soğan koyduk. Kaç soğan 1 kilo eder? Hadi diyelim 4 olsun. O zaman hadi 3 soğan 1 kilo olsun. Garanti olsun. 30 kuruş soğan diyelim. Sarımsak, 2 diş sarımsak. Nasıl hesaplayacağım onu ayol? 1 kilo sarımsak 19,95'miş. Hadi ona da 50 kuruş diyelim. Değildir de 2 diş sarımsak. Değildir canım, mümkün değil. 20 kuruş diyorum hadi. O bile bol keseden. Havuçun kilosu da 7,75'miş. Ben 2 tane aldım. Birini kullandım. Bakayım buradan ne kadar vermişim. 2,67 vermişim. Böl onu 2'ye. 1 lira 30 kuruş da havuç. Kapya biber 1,5 tane kullandım. 4 tane almıştım. 6,50'ymiş 4 tanesi. Bölü 4. 1,61 tanesi. Çarpı 3. 2 lira 4 kuruş kapyaya vermişiz. 40 kuruş pardon. Taze soğan demeti 5,95. Bunun üçte birini falan kullandık. 1,98 2 lira diyelim. Çokmuş kız. Ne? Ha, noodle. Noodle'ın paketi 27 lira 80 kuruş demiştim zaten ama o paketin yarısını kullandım ben 2 kişi için. 27,80 bölü 2 13,90. Başka bir şey yok herhalde. Okey, şimdi toplamda 2 porsiyon noodle'ı 37 lira 60 kuruşa mal etmiş olduk. Şimdi porsiyon başı ne kadar o zaman? 18,80. Nerede 150 lira? Nerede 18 lira 80 kuruş? Hadi diyelim 20 lira. Porsiyon başı 20 liraya evde noodle yapabiliyoruz. Gayet yeterli lezzette. Restoranlarda yiyebileceğimiz en ucuz noodle'dan 3 kat daha ucuza mal etmiş olduk. Lezzeti de gayet iyiydi. Siz eğer Pawel gibi burjuva değilseniz bence gayet tatmin olursunuz. Ama burjuvaysanız da Pavel'in dediği gibi Trendyol'da setler var zaten Asya ürünlerinin olduğu, işte mirindir, balık sosudur, oyster sostur vesaire. Onlardan da stok yapıp bir sene, 2 sene kullanabilirsiniz aslında. O da mantıklı. Ama zorunda değilsiniz. Değiliz. Gayet herkesin evinde olan ya da gidip marketten A101'den alabileceğimiz malzemelerle de tatmin edici bir noodle yapabiliyormuşuz. Videonun sonucu budur. Okey, bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Abone değilseniz kanalıma abone olun. Sizi Instagram'a da bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.